Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Dolar T L paritesiyle analizlerimize başlayacak. E, F E D açıklamasından sonra dolar endeksi arkadaşlar gelişen ülke para birimleri karşısında inanılmaz bir düşüş yaşamaya devam etti. E, F E D faiz değiştirmedi. Faizler iki bin yirmi ikiye kadar sıfıra yakın kalacak dedi. E, F E D tahvil alımlarına devam edeceğini ve piyasaya bol bol nakit vereceğini, gerektiği durumlarda ise tüm araçları kullanacağını, insanlar güvende hissedene kadar toparlanmanın mümkün olmayacağını e, ifade etti. Büyüme ortaya çıktıkça e, araçların tekrar alet çantasına geri konacağını söyledi. Powell faiz arttırmayı düşünmüyoruz dedi. Powell, Fed'in A B D için iki bin yirmi işsizlik tahminini yüzde üç nokta beşten son çeyrek için yüzde dokuz nokta üçe yükselttiğini vurguladı. Fed işsizlik oranının ise iki bin yirmi birde yüzde altı nokta beşe düşeceği tahmininde bulundu. Fed ayrıca gayri safi yurt içi hasılanın da bu yıl yüzde altı nokta beş daralacağını ve gelecek yıl yüzde beş büyüyeceğini tahmin etti dedi toplantısında. E, dün F E D toplantısı e, dolar ve gram alt, dolar ve normal ons altın için çok e, önemli bir toplantıydı. E, bu sabah dolar küresel ölçekte değer kazanırken, kazanırken birçok gelişen ülke e, para birimde arkadaşlar dolar karşısında değer kaybetmeye devam etti. E, dolar endeksi doksan altı bin seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. C D S primimiz ise e, dört yüz kırk dört baz puanda işlem görmeye devam ediyor. Şimdi e, akıllardaki en büyük soru e, dolar tekrar yedi seviyelerini e, deneyecek mi oluyor? Bu soru çok sorulmaya başladı son zamanlarda. E, doların yedi seviyesini denemesi için şu an biraz daha zaman geçmesi gerek. Yani biraz daha zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Ama e, en önemli olay ikinci çeyrekteki e, verileri biliyorsunuz e, kötü geleceği zaten söylenmişti. Veriler kötü gelirse belki yedi sınırına yaklaşabilir. Tam e, geçmese de yaklaşabilir altı doksan beş altı doksan seviyelerine. E, o da baskılama olmazsa. Şu an e, bir süre daha doların altı doksana kadar yükselip oralarda oyalanmasını bekliyorum. Açıkçası Merkez Bankası e, altı doksan sınırında e, birçok finansal aracı e, elindeki araçları kullanacağını düşünüyorum. Çünkü yedi sınırı geçilirse tekrar alışlar çok kuvvetli bir şekilde gelecektir. yedi yirmi altı seviyelerini e, tekrar görme ihtimalimiz çok yüksek. Ee, onun dışında Çin'le swap anlaşması olacak gibi bir e, durum var. Haberler e, çıkmaya başladı. E, daha önce de söylendi arkadaşlar zaten bu. Hani Katar'la Çin arasında bir e, swap anlaşması olacak denmişti. E, Katar geçtiğimiz haftalarda oldu. E, Çin bekleniyor arkadaşlar. Çin'le bir yakınlaşma vardı zaten, Japonya, Çin gibi. Ee, arkadaşlar sonuçları, yani swap anlaşması olsa bile sonuçları yine e, ortada gördüğünüz gibi. Yani Katar'la yaptığımız anlaşmanın sonucu da ortada. Yani doların çıkışını, dolar çıkışını gördüğünüz gibi yine sürdürüyor. Yani on milyarlık e, bir Swap aldık ama hala sürdürüyor. Yani Çin ile e, bir swap gerçekleşirse de e, kuru geri çeker ama e, çok böyle düşüş trendine girecek diyemeyiz. Yani biraz yani sınırlı bir geri çekilme yapar ve insanlara ve yatırımcılara muhteşem bir alım fırsatı vereceğini e, düşünüyorum. İnşallah hani olur olur da yani yatırımcılar daha da alttan almaya devam eder diye e, temenni ediyorum. Artık e, hani zaman altın ya da e, dolarda tutanların kafasının rahat olduğu bir dönem arkadaşlar. E, dolar çıkışını sürdürecektir genel beklentim olarak. Sadece geri çekilme yapacaktır diye düşünüyorum. Zaten destek direnç noktalarının hepsini çiziyorum. Alış satışlarımızı kademeli yapmaya devam ederseniz kazanmaya devam edeceksinizdir. E, piyasada faizleri hala düşürmeye devam edecekler. Arkadaşlar enflasyonu kağıt üzerinde düşürük gösterecekler. İşte mevduat faizleri biliyorsunuz e, düşük, daha da düşecek. E, altın ve dolarda vergi e, devam ediyor. Yani bu işten e, nasıl olacak diye e, vatandaşlar kendi kendine soruyor. Yani bunun hesabını soracaklardır arkadaş illaki. Enflasyon onun dışında hedefleri e, biliyorsunuz altı, yüzde altı olarak açıkladılar. Çarşı pazar enflasyonu belki otuz, yüzde otuz olacak. Yani çok büyük çelişkiler var piyasada açıkçası. İnsanlar parasını e, resmen eritmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar insanların parasını ve yatırımcıların parasını ya da borsaya girin diyorlar. Şu an genel beklenti yani borsaya bir yönlendirme var e, açıkçası. Borsa dışında şu an hiçbir e, finansal piyasalarda para kazandırmamaya çalışıyorlar. E, ama bugün ama yarın bu e, süreç devam etmez diye düşünüyorum. Bakalım yani zaman ne gösterecek. Türkiye tarafında bugün haftalık menkul kıymet istatistikleri açıklanacak arkadaşlar. Avrupa, e, Amerika'da da e, üfe ve işsizlik maaşı başvuruları takip edebilirsiniz altın ve dolar için. E, arkadaşlar pariteyi kağıt e, grafik üzerinde incelemek gerekirse şimdi zaten burada yukarıda çok güzel altı seksen iki bir e, direncimiz var. E, aşağıda da altı yetmiş e, desteğimiz bizi bekliyor demiştik. Biz bu kanal içerisine gidip gelmesi, dalgalanmaya devam edeceğini söylemiştik. E, burada hareketli ortalamamız geliyor, yaklaşıyor. Eğer bu bar hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yaparsa yukarıya gidişleri destekleyecektir. Zaten buradaki M A C D indikatörünün çizgisi mavi alt çizgisi e, kırmızıyı kırmış durumda şu an. E, alışların yukarıya doğru geleceğini söylemekte. altı seksen iki e, burada kuvvetli bir e, direnç olmaya başladı arkadaşlar. Uzun bir zamandır burayı kıramıyor. Aşağı yukarı e, yani burada e, üç, dört, beş, beş, altı kere burayı çok sağlam bir şekilde denemesine rağmen e, kıramadığını gözlemliyor. Eğer bu sefer e, de kıramazsa aşağıya doğru altı yetmişe doğru tekrar sarkabilir. Yani önemli olan şu altı seksen iki, altı seksen ikiyi kırarsa eğer e, alışların çok ciddi bir şekilde gelip altı doksana kadar ulaşmasını bekliyoruz. altı doksanı geçtikten sonra Merkez Bankası'nın müdahale edip özellikle şu altı doksan, altı doksan üç seviyelerinde ise e, burada uzun bir süre takılacağını düşünüyorum açıkçası. Biraz da ons altına geçelim. Ons altında da arkadaşlar ee, evet Arkadaşlar ons altında da çok güzel dün bir e, çıkış yakalamıştı. E, dün akşam yapılan F E D sonrası e, toplantısı sonrası ons altın bin yedi yüz kırk seviyelerini tekrar e, gördü. Neden? Çünkü arkadaşlar F E D e, ve Avrupa Merkez Bankası'nda dediği gibi yani piyasaları düzeltmek için ne kadar pas-, para basılması gerekiyorsa, ne kadar e, teşvik verilmesi gerekiyorsa hepsini yapmaya hazırız dedi her iki e, Merkez Bankası da. Dün F E D toplantısı e, piyasa iyimserliğinin önüne geçti arkadaşlar ve yükselişini sürdürdü. E, yükseliş trendimiz hala devam ediyor. Geçerliliğini koruyor, koruyor. bin yedi yüz üstünde kaldıkça e, birçok bankanın zaten açıklamış olduğu verilere göre arkadaşlar altın pozisyonu e, long durumda, yani alış durumda arkadaşlar ve iki bin yirmi sonunda e, altının ons fiyatı, fiyatındaki piyasa beklentisi arkadaşlar iki bin yirmi, e, pardon iki bin yirminin sonunda evet iki bin dolar üzerinde olmasını bekliyor arkadaşlar. Birçok e, analist, birçok e, bankaların yöneticileri e, açılan pozisyonlara göre de. Çünkü e, dünyada arkadaşlar her geçen gün e, daralma, küçülme haberlerini e, gelmeye devam ediyor. Bunu okuyoruz da görüyorsunuz da. Hani bu şekilde devam ettikçe Merkez Bankası bankaları bir taraftan parasal genişleme yapıyor. Yani kağıt paranın değeri e, bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Bu sefer devletlerin elinde tek koz e, ne kalıyor? Altın kalıyor. Altının e, dünyadaki değerini e, düşmesi kimsenin işine gelmez. Yani hiçbir ülkenin işine gelmez. Merkez Bankası kasalarında zaten e, rekor düzeyde e, altın stokları var. Yani çünkü ons altın e, ons tarafına düşüşler, e, yani yükselişler devam edecektir diye düşünüyorum. Geri çekilmeler e, belki görebiliriz. Yani görecek, göreceğiz illaki. E, saat üç buçuk gibi açıklanacak olan A B D verileri de bu piyasada e, beklenti oluşturabilir. Şimdi e, genel grafik üzerine baktığımız zaman zaten biz, ben özellikle buradaki destek ve direnç noktalarının arasını çok uzun tutmamın sebebi e, genel tabloyu görün ve e, ara destek dirençleri bin yedi yüz otuz seviyesine koymuştuk. Zaten e, bir de altındaki vergi muhabbetinden dolayı özellikle ben e, bütün grafiklerinde e, bu şekilde yapıyorum. Şimdi e, şöyle bir durum var. bin yedi yüz üzerinde kaldığımız sürece demiştik ki yukarıya doğru devam edecek. Şu an bin yedi yüz otuz, bin yedi yüz otuz <clears throat> seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. İlk hedefimiz zaten burada bin yedi yüz otuz seviyeleri demiştik. Ara desteğimiz vardı burada, e, hatırlarsanız direncimiz vardı. Şu an oraya çarpıp geri düş-, düşmüş durumda. E, <clears throat> buranın üzerinde kalması bin yedi yüz elli seviyelerini getirecekti. Fakat e, buranın bin yedi yüz otuz seviyelerinin aşağısında kalması durumunda da aşağıda bin yedi yüz seviyelerini tekrar görme ihtimalimiz olduğu e, söyleyebiliriz. Onun dışında bin yedi yüz seviyesinin altında düşünce de zaten bin altı yüz seviyeleri önemli. Yani şu bin şu an e, yükseliş trendimizi e, korumakta ons altın. E, o yüzden Fed'in açıklamalarına göre ya da önümüzdeki gelecek verilere göre tekrar bir değerlendirme yapmaya devam edebiliriz. Biraz da gram altına bakalım. Gram altında e, biliyorsunuz ons'tan dolayı e, inanılmaz bir yükseliş yaşamıştı ama e, yani birçok e, zarar satışların hepsini kâra çevirmeyi başardı son zamanlarda. Özellikle üç yüz altmış dörtlere kadar bir düşüş vardı burada. Ondan sonra e, dün ise üç yüz yetmiş dokuzlara kadar çıkmıştı. Altın işte bu ons fiyatındaki dünkü yükselişten e, destek buldu. Yani onun dışında şimdi arkadaşlar e, Türkiye tarafında tekrar bir altına e, hücum olmaya başladı. E, gelen veriler de zaten bu durumu desteklemeye başladı. E, açıklanan verilerle özellikle şu an e, düğün mevsimi geldi. Artık e, düğün salonları açılmaya başlandı. E, tarihler de verildi. İnsanlar şu an elindeki T L'yi altına gömmeye başladı. Yani haklı olaraktan gömüyorlar. Paramız erimesin diye. Gram altında vergi olsa da e, yine vazgeçilmiyor arkadaşlar. Altın almaktan insanlar, vatandaşlar. Hatta kuyumcular gelen müşterilere altını yok çekmeye başlamışlar. Yani e, burada bir değer artışı demek ki gözlemliyor ki e, yok çekiyorlar altın arkadaşlar. Altın e, zarar ettirmeyeceğini zaten hep söylüyorum ben size. E, zaten zararda olanlar beklesin mutlaka. Bugün yarın kısa bir zamanda e, zararınızı illaki çıkartırsınız. Yani yukarıdan e, onun dışında yani yukarıdan aldım diye üzülmeyin. Yani dört yüz hedefimiz hala e, devam etmekte. Biraz daha zaten sadece e, zamana ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun dışında e, genel beklentim altında e, yükselişin devamı olacak. Yani destek direnç e, seviyelerinde alım satım e, yapabilirsiniz. Onun dışında e, en önemlisi dört yüz hedefi gelirse çok büyük kar satışları gelecektir. Tekrar pusuda bekleyerek alımlar yapabilirsiniz gram altında. Grafik olarak inceleyecek olursak da zaten burada e, üç yüz seksen e, direncimiz gözüküyor. Şu an piyasa üç yüz yetmiş yedi üç yüz yetmiş dokuza kadar çıkmıştı bugün. E, hareketli ortalamamızın üzerinde, yani çıkışımızı sürdürmeye devam edecektir gram altın. Burada belki üç yüz seksen e, seviyelerinde bir kar satışları gelip geri çekilme yaşatabilir. Aşağı düşüşlerde üç yüz yetmiş beşten tekrar e, toplayabilirsiniz. Onun dışında e, destek dirençlerimiz belli zaten. E, burada M A C D indikatörümüz yukarıya doğru mavi e, alt çizgisini yukarıya doğru kırmaya devam ediyor, çalışıyor. E, şu an gram altında da yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Biraz da gümüş bir analiz yapıp bitirelim. Gümüşte de <clears throat> evet, gümüşte de arkadaşlar e, yukarı kanalımız yukarıya kırmaya başlamış. E, şu an üç doksan seviyelerinde, yukarıda üç doksanda olduğu için, yani şu çizgimizin şu de, e, alt, alt aşağıdaki üç seksen yedi direncimiz desteğimizin üzerinde olduğu için üç doksan dokuz dört seviyeleri bizi görecektir diye düşünüyorum. E, alımlar buradan gelebilir arkadaşlar. Şu an onsada e, yükselişine bağlı burada da bir yükseliş olmuş. Fakat e, tekrar geri çekilme yapmış. Eğer isterseniz buralar yüksek gelirse üç seksen yedinin altına düşmesini de bekleyebilirsiniz. Yani e, duruma göre belki üç seksen yediye düşerse aşağıda üç altmışlar tekrar gelir. Ama buralarda oyalanırsa arkadaşlar üç doksan dokuzu görebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Ee, onun dışında gümüşte de e, bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.